Merhaba arkadaşlar, Mali kanalına hoş geldiniz. Bugün ilk oda vlogumuzu çekiyoruz. Göksel kardeşimle beraber. Göksel, gelsene kardeşim benim. Söylemek istedikleriniz var mı?
Şekline sokayım seni.
Bu odayı adam etmeye çalışacağız. Bakalım adam olacak mı diyelim.
Bence çok adam olacak gibi durmuyor ama.
En son söyleyeyim.
Hani şu an yerler berbattı. Anca bu hale getirebildik. Devamı gelecek. Ne, YouTube'dan izliyor musun kardeşim? Takip ediyor musun kanalımı?
Ya çekme ya.
<laughs>
Gene bükülür bak.
Ya sen en alttan şeyden tut.
Çıkartabilin mi Ahmetcan? Elinde sıkıntı yok değil mi?
Yapacağınız işi sikeyim. Yapacağınız işe sokayım.
<laughs> Toza bak. Tamam. Odamız çok berbat.
Oğlum korktum mal mısın amına koyayım ya?
Ya
Bana bak ulan, sana bir tane çakarım aklın götüne girer ha.
bile mi yapıyor?
Gitti al lan o zaman pezevenk. Ahmetcan'cım iyi yıka.
İkinci elciden gidici bak. Bir 20 liraya masa alacağım.
Cebinde para mı var? Fakir.
Sende var oğlum.
Cebinde paran mı var? Daha yoluna yürüyemiyorsun ibne. Cebinde para mı var lan köpek? He?
5 son tekime bile içiyorsun fakir. Ahmetcan ayaklara tut, ayaklara, ayaklar pis.
Ya masanın üstünü
İyi yıka. İyi yıka. Paran az veririm bak boy. Biraz yamuk mu duruyor? <laughs> Ahmetcan.
Aynen. Düzelir ya.
Nasıl düzelecek oğlum? <laughs> İnsan mı bu? Göksel bilgisayara düştük mü? Koyduk mu düşer mi lan kanka?
Onun üstüne bilgisayar olmaz mı mal?
Ha?
Onun üstüne bilgisayar olmaz.
Niye ya? Kanal yardımcımız Göksel Abacı.
Oğlum çek şu suyu üzerime sıçradı ya.
Yok ya, bir yere tutmuyorum. İyi çek. Güzel çek. Bu da kanalımızın neyi olsun?
Getir götür.
Getir götür Ahmetcan. Ahmetcan çok boş yapma, çalış hadi. Burada da kızların biricik aşkı Göksel. Dövmen olayım.
Ne tarafa doğru çevireceğim?
Bu taraf bu taraf.
Çevir. Tut alttan. Kaldır.
Kaldıracak.
Anadolu'nun kaslı erkeği bunlar. Oğlum permatik ne geziyor orada? Neyse.
Televizyonu tutamam. Abi televizyon ya devrilirse?
Sadece televizyon çıkaracaksa masasıyla beraber.
Önce televizyon sonra masası.
Evet, ikisini bir çıkarak.
Ya devrilirse?
Ya sen geri zekalı mısın?
Düşerse? Düşmez. Oğlum sen bu dünyaya mal geldin oğlum, mal gibi devam et.
Gözyaşlarımız sel oldu neredesin? Şuna bak.
Kardeşim burası akşamlar gamer salonu olacak.
Duvarlarda örümcek ağı var. Bu ne?
Girişler ücretli 5 TL.
Duvarları örümcekler bağlamış Göksel.
Yıka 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 hepsini.
Duvardan çamur akıyor oğlum, böyle bir şey var mı?
Mehmet abi boya var mı?
Yok işte.
Şeye sorsana belki.
Mehmetcan kardeşim kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsunuz efendim?
Perdemizi yıkıyoruz.
Perdemizi yıkıyoruz tabi. Temizlik imanın şartı mıdır?
Aynen.
İmanın şartlarını sayar mısınız?
Neydi? Vallahi unuttum.
<laughs>
Biliyordum ya.
Hacca gitmek, oruç tutmak, zekat vermek, namaz kılmak.
Temizlik işte.
Ha. Ya da bu iman, bilmiyorum. 1950'lerden kalma Konka adlı televizyonumuz temizleniyor şu an. Evet, oda vlogumuzda bugün Ahmetcan yatağımızı yapıyor. Yatağımız biraz eski usul, sedir diyorlar bilirseniz.
İdare eder ya yatak.
Televizyonumuz buraya kuruldu. Bilgisayarımız biraz dandik. Bu bıçak ne geziyor burada? Nice.
Bu ne?
Perde.
Nere?
Şuraya.
Elektrik.
Gitsin.
Bir de ona ben niye çekiyorum? Kasanın ya.
<laughs> Çekme karıyı. <laughs> Can odamız kuruldu kanka. Nasıl oldu?
Ne güzel işte.
Çok güzel değil mi?
Artık
Perdelerimiz de var. Burada bin kaç yılından kalma bu bilgisayar?
evet. Güldür güldür. Ne bileyim 1990 mı ne?
Videoyu burada bitiriyoruz. Odamız böyle bir oda oldu. Yatağımız, bilgisayarımız.
Muhteşem.
Bu da kuzenim Ahmetcan. Ahmetcan, bilgisayar bozuk mu?
Vallahi çalıştırmaya çalışıyorum.
Yap bakayım. Ne diyor?
Ne bileyim.
<laughs> Hiç açılmıyor ki.
Dur dur, açılır şimdi.
Açılır mı?